Sadece iki malzemeyle yapacağımız sütlü bulgur çorbası, eskilerden kalma, unutulmaya yüz tutmuş bir çorba. Nefis bir çorba. Yapılışı çok kolay. Şimdi yapılışına geçelim. Merhabalar, ben Nurhan. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ninelerimizden kalma yöresel bir lezzet, sütlü bulgur çorbası yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler bir litre süt ve iki yüz miligramlık bardak ölçüsüyle bir parmak, bir parmak eksik bulgur. Bütün malzemeler bu kadar. Şimdi tencereye alalım. Bulguru yıkayıp tencereye aldım. Şimdi iki su bardağı su ekleyip pişmeye bırakacağız. Şimdi iki bardak diyorum ama e, bulgurlar çok farklı. Sert olan var, yumuşak olan var, suyu kaldıran var, uzun zaman pişen var. Onun için e, burada bir ölçü e, vermek istemiyorum. Ne kadar haşlayacaksınız, ne kadar su ekleyeceksiniz, o tamamıyla sizin bulgurunuzun e, durumuyla ilgili. E, pişerken bakalım, suyu eksilir de sert olursa su ekleriz e, veya yumuşar, e, kapatırız altını. Ondan sonra sütünü vereceğiz. İyice piştikten sonra. Ağzını kapatalım. Ara ara kontrol ederek pişmesini bekleyelim. Evet, benim bulgurum on beş dakikadır kaynıyor. Suyunu da çekmek üzere. Şöyle neredeyse çekti. Gayet de güzel pişti. Şimdi sütümü ekleyeceğim. Sütümle beraber tekrar bir daha kaynatacağım. İnmesine yakında şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyeceğim. Bütün çorbamın malzemesi bu kadar. Şimdi tekrar kaynamaya bırakalım. Bu sefer tabii ki ağzını kapatmayacağız. Çünkü sütümüz taşabilir. Başından da ayrılmayalım. Sütüm kaynamaya başladı. Şimdi altını kısacağım iyice. Ağır ağır çorbanın koyulaşmasını bekleyeceğim. Bulgurum pişmek üzere zaten. Pişmeye yakında çok az bir tatlı kaşığı kadar, çay kaşığı kadar tuz atacağım. Altını kısalım ve kaynamaya bırakalım.
Çorbamız on beş dakikadır ağır ağır kaynadı. Yavaş yavaş kıvam aldı. Bu arada e, çay kaşığıyla olacak tuz. Yanlış söylemişim en başta. Karıştırdık. Birkaç dakika içinde kapatıp servise başlayacağım. Çorbamız pişti. Buram buram sütlü kokuyor. Şöyle mis gibi bir çorba. Çok az bir malzeme ile, sadece iki malzeme, suyu ve tuzu saymazsak sadece iki malzeme ile nefis bir çorba, anneannelerimizden kalma. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Sizin de varsa böyle değişik çorbalarınız yorumlara yazabilirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin.